Günaydın. Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, ben domates alacaktım ama domatesimiz var mı?
Hadi koyalım koyalım koyalım. Hadi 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 hadi. seksen kuruş.
seksen kuruş mu? Hmm, çok para.
İki yanlış diyor.
Hmm, ne kadar pahalı. Bir tane ben bir dilim de pizza almak istiyorum.
Benim ne oluyor? Yanlış, yanlış hesaplamışız. Üç kuruş.
Tamam. Bir dilim de pizza istiyorum.
Pizzamız yok. Yok. Bir dilim pizzaymış.
Bir dilim.
Pizza bizde yok. Pasta var.
Ben orada gördüm o ne?
Pasta.
Bir dilim alabilir miyim o zaman pastadan? Ee, bak şu çocuk da çok böyle şey duruyor.
Dondurma mı?
Şu çocuğa da bir tane dondurma alalım. Yazık ona. Al.
Beş kuruş.
Al çocuk.
Beş kuruş.
O dondurma senin olsun. Senin için aldım. Onu sen de mi marketçisin?
Yok, ben de marketçiyim. Ben de marketçiyim.
Olsun. İçimden geldi. Sen de mi istiyorsun?
Bir şey değil. Ben marketçiyim gene.
Tamam.
Ben de. Yedi kuruş, yedi kuruş.
Başka ne var? Ekmek var mı?
Yedi kuruş ekmek yok.
Tamam.
Kalmadı. Ama isterseniz hamburger kim çıkarabilir?
Peki ben yarım çilek istiyorum. Var mı yarım çilek?
Yarım çilek tabii ki de var.
Yarım çilek. Olmaz mı? Oo bakayım. Evet ben ben tüm yiyemiyorum.
Tadı çok güzel. Sulu sulu.
Yarım olursa olur. Tamam.
Baba ben istiyorum o zaman.
Peki muz var mı sizde?
Var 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 var. Olmaz mı?
Hadi bakalım muzumuz da var.
Bu arada ücretiniz fazla. Çünkü üç şeyden fazla alan kuruşları geçiyor. T L'ye geliyor.
Tamam ben zenginim bir şey olmaz. Ee, poşette verecek misiniz?
Poşet kalmadı.
Ücretli mi?
Poşet kalmadı.
Aa, ben nasıl taşıyacağım bunları?
Bizim poşetimiz bu be. Bu nesil.
Bana yardımcı olur musunuz o zaman arabaya kadar? Tamam onu da istiyorum.
Bu po poşet bu nesil.
Ver onu da ver. Hadi arabaya kadar yardımcı olur musun bana?
Hayır, onu onu tartmadın. Parasına bakmadın. seksen dolar.
Oo çokmuş. Benim o kadar param yok.
Daha zenginim demiştiniz.
Ama çokmuş. Almıyorum vazgeçtim.
Tamam, her şeyi koy kanka. Her şeyi koyacağım.
Almıyorum. Almıyorum.
Bir T L.
Almıyorum.
Bir kuruş.
Almıyorum.
Bir kuruş.
Onu yine almıyorum. <laughs> Almıyorum.
Sıfır değil. Hadi gel, hiçbir şey almayacakmış. Hadi koy koy koy.